Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün çatıdayız yine. Şöyle 3 tane kuşumuzu kutuya koyduk. Başlıkta da gördüğünüz gibi. Şimdi bunları uzaktan salacağız. Kuşlarımız neler? Şurada dişi postamız var. Erkek postamız var. Bir tane de miski oyun kuşumuz var. Şöyle postalar, bir tane de miski oyun kuşu. Şimdi bunları uzaktan salacağım. Bakalım hangileri gelecek. Gelen olacak mı, giden olacak mı? Giden olmaz sanmıyorum. Bakalım gelecekler mi? Şimdi videoyu durdurayım. Giderken bir de salarken tekrardan videoyu başlatırım. Şöyle videoyu durdurayım. Siz tekrardan şimdi izlersiniz. Salımında tekrardan başlatırım. Şöyle kuşlarımız. Evet, kuşlarımız şöyle elimde. Şöyle buradayız. Biraz uzak. Biraz uzaklaştık evden. Şu an biraz daha uzağa gideceğim. Oradan salacağım. Şimdi videoyu durdurayım. Tekrardan gidince başlatırım. Evet, şu an salacağımız yere geldik. Şöyle bir boş arsa var. Etraf şöyle. Şöyle. Şimdi burası fazla uzak değil. Kuşları daha yeni yeni salmaya başladım. İleride daha uzaktan salacağım. Şu an burası 500-600 metre falan. Kuşları salalım. Daha yeni de herkes soruyor kedi mi şey mi diye. Yerlerde ıslak, şu an yağmur çiseliyor. Nasıl yapacağız ya? Şöyle kuş, şöyle bir tanesi kalktı. Bir tanesi uçuyor. Yok, alamadım. Şöyle kartonlar. Çıktı, miskiler kalktı. Bu postada. Bakın bu kondu. Yok, konmadı, kalktı. Uçuyor. Bu da kalktı. Şu an birisi şurada, birisi şurada. Postanın birisi şurada. Şu an bayağı bir yağmur yağıyor. Miski şurada. Miski burada şu an.
Postalar da yükseldi. Dimdirek gidiyorlar. Bakın birisi şurada. Dümdüz yuvaya yok, dönüyor şu an. Maske de var ağzımda şu an. Sesim fazla gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın. Posta direkt gidiyor bir tanesi. Diğerini göremedim. Diğeri de direkt gitti galiba. Dönmedi hiç. Postanın birisi sinekli uçuyor. Miski de yükselmeye başladı. Şu an postanın birisi gözükmüyor. O gitmiştir hemen. Miski şurada. Posta şurada. Şu an yağmur yağıyor. Kuşlar ıslanmıştır. Evet, postalar gitti yuvasına. Miski de burada dönüyor. Miski burada kanat çırpıyor. Bayağı kızmış, eşe kızmış. Postalar da dimdik gittiler. Hemen yerlerini gördüler. Şu kartonu şöyle atalım. He, beyaz postanın birisi burada. Birisi direkt gitmiş. Miski ile beyaz posta burada dönüyorlar. Miski ile beyaz posta burada. Bakalım. Postanın birinin kanatları, baş kanatları şu an eksik. Dişi posta gitti. Erkek posta burada. Miski de burada dönüyorlar. Bunlar birazdan yerini bulurlar. Bakalım. Bakalım ne olacak. Kuşlar şu an görünmüyor. Evet, miski de gidiyor. Biz şu tarafta oturuyoruz. Kümes şu tarafta. Onlar direkt gittiler. Bir iki tur atıp gittiler zaten. Biraz miski döndü. Şu an yoklar görünürde. Şimdi videoyu durdurayım. Tekrardan çatıya gidince başlatırım. Evet, kapının önüne geldik. Eve geldik şu an. Burada bir tane minnoş yakaladım. Gel. Pis, pis, pis. Bu benim kedim arkadaşlar.
<laughs> Ben düşersin. Şımarıyor bir de. Bir de şımarıyor. Şişko. Gel. Gel gidelim gel. Gel, pis, pis, pis. Tamam sen burada kal. Evet, videoyu durdurayım. Çatıya gidince tekrardan başlatırım. Evet, geldik çatımıza. Kapıyı açtım. Şimdi kapı açalım bakalım gelecekler mi? Şöyle açalım. Evet, gelmişler mi? Yoklar şu an. Şu an yoklar. Bakın kuşlar arka çatıda. 4 tane kuş var. Diğer kuşlar şu an gözükmüyor. 4 tane kendi kuşum var, bir tane de yabani var. Şu an kuşlar yok. Şu an yoklar. Şu an hiçbir yerde gözükmüyorlar. Şöyle kümeslere bakalım. Burada bir mavi mavi var. Bir de sarı kır var. Burada da hepsi yumurta yavru yumurta da. Bunların yavruları hep yavaş yavaş çıkacak bir haftaya falan. Mesela şurada gözükmüyor ama dumanlarımız yavruladı. Yavruladı diyorum. Pardon, yumurtladı. Dumanlarımız yumurtladı şuraya. Onların yumurtasını Arapların oraya kaydırdım. Sabunlerin yumurtalarından buraya kaydırdım bir tane. Dumanlar uçan kuş olduğu için bir tane yavru baktıracağım onlara. Onlar bir taneye bakıp bir tane yavruya kusup uçacaklar. İlk yavrular olacak. Şurada mavi ile sabuni var. Aynı şekilde onlara da bir tane yavru baktıracağım. Onların ikisi de ilk yavruları, ilk yumurtaları olacak. Onlar da yavruya kusup uçacaklar. Araplar direkt damızlık zaten. Araplar uçmuyor. Erkeği uçuyor da dişi sık da. Erkeği de yaşlandı bayağı. Onu da artık uçurmayacağım. Araplar damızlık olacak. Diğerleri uçun. Kuşlarımıza bakıyoruz. Şu an görünürde kuş yok.
Evet, ben videoyu tekrardan durdurayım. Şu kuşlara bir bakayım gelmişler mi, tekrardan videoyu başlatırım. Evet, kuşlarımız gelmiş. Şu çatıya konmuşlar. Miski var. Sabun beyaz posta var dişisi. Erkek olan da arka tarafta, gördüm de aynı. Şöyle miski şurada. Beyaz postanın dişisi şurada. Erkeği de arka tarafa doğru gitti. Ben de aynı bir şey fark ettim. Yanlarında da bir tane kaçak getirmişler, sabuni. Güzel bir oyunlu bir şeye benziyor. Bakın atmacaya bakın. Atmaca da şurada. Şurada uçuyor. Atmaca da orada uçuyor. Camide de atmaca var. Camideki atmacanın videosu gelecek. Bugün ya da yarın gelir. Bu akşam ya da yarın camide bir tane Gökdoğan var. Onun videosu gelir. Camide yuvası var. Dün kuş yiyordu. Videosunu çektim. Onu da paylaşabilirim. Kuşlarımız geldi. Yanlarında kaçak da getirdiler. Bakalım ne olacak. Kaçağı indireceğiz mi? Videoyu tekrardan durdurayım. Kusura bakmayın. Kapat aç kapat aç oldu. Ama telefonda fazla bir yer yok. O yüzden böyle yapıyorum. Tekrardan videoyu başlatayım. Durdurayım. Kuşlar gelince videoyu başlatayım.